Günaydın Selmin Sultan.
Ödüm patlattın.
Ne hemen ödüm patlıyor, salona giriyoruz, yasak mı?
Ne öyle şey gibi girilir mi?
Ne gibi girilirim ne? Söyle söyle, ne diyecektin? Hırsız gibi diyecektin değil mi? Ne yapacağım, baba mesleği işte.
Zevzek.
Çok yolsuzum, mangır varsa uçlansana biraz.
Ya nereden olsun, ben çalışıyor muyum?
<laughs> Vardır vardır sende. At bir 50-40 kişi mi görür ya?
Ya sen laftan anlamıyor musun? Eşref'in attıklarıyla anca geçiniyoruz. Çıkıyorum ben.
Uras'a para lazım tabii. Zaten muhallemde her şey Uras için anasını satayım. Ulan bütün bunların hesabını sormayan Tercan'ı bütün mahalle kovalasın değil mi?
Selmin. Selmin Sultanım. Nasılsın?
Ne diyeceksin Azmi? İşim var, çabuk söyle.
Hala bir cevap vermedin bana.
Ya bitti diyorum, anlamıyor musun? Bitti.
Yazık ediyorsun Selmin. Kendine de bana da bize de yazık ediyorsun.
Ya ne bizi ya? Nereden çıkartıyorsun bizi? Ya bugüne kadar biz olmadı, bundan sonra olmayacak da. Bak kararım kesin. Eğer bana para verdin diye böyle yapıyorsan o parayı en kısa zamanda geri ödeyeceğim ben sana.
Sen ne diyorsun Selmin ya? Para senin itin olsun. Bak hiçbir şeyin tadı yok sensiz. Ne olur yapma, gel dön. Ha?
Bitti mi söyleyeceklerim?
Tamam Selmin tamam. Ama şunu unutma. Ne zaman istesen dükkanın kapıları sana sonuna kadar açık. Geldim Azmi de yeter.
Gittim Azmi, gittim.
Gel la gel.
Abi tam sana işaret edecektim şimdi, sen gördün ya.
Ne arıyorsun lan sen burada?
İş peşindeyim abi, burası enseleyeceğim.
Lan oğlum salak mısın sen Denyo? Herif sırra kadem bastı, sen hala ne sayıklıyorsun? Uyuşturucu da gitti senin zulaladığın çantada. Bas git bas. Sabahtan beri seni bekliyorlar.
Abi bir saniye öyle değil.
La hala konuşuyor oğlum, bas git pavyona. Çalış da adam gibi borcunu öde.
Tamam abi, niye bağırıyorsun, öderim ya.
Yürü git. Yürü lan.
Nerede lan bu çanta? Ara dur işin yoksa şimdi. Ne işi var lan bunun Eskişehir'de? Ulan nasıl terse yatırdılar bizi ha? Demek okumaya gitti diyorsun Eskişehir'e.
Vallahi zarbaların baskın yaptığı gece beyimiz barlarda aşiftelerle üniversite muhabbeti yapıyordu. Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi abi? Bence her şey o Işık denen adamın başının altından çıktı.
Sen merak etme. Onun da kafasını keseceğim orasını da. Ama önce şu cenabet sırt çantasını bir bulayım.
Tercan abi. Ya Uras'ı bulunca beni arayacaksın değil mi?
Lan tamam arayacağız dedik ya.
Ya ben de gelseydim seninle Eskişehir'e ne olur ya. Ya benim ona edecek iki çift sözüm var. Beni burada habersiz bırakıp gitmek neymiş hesabını soracağım ona.
Lan Menekşe bir kes beni de delirtme.
Kalabalıktır şimdi orası. Ben sevmem kalabalık yerleri. Siz gidin. Gelmeyeyim ben.
İyi tamam. Hadi Koray. Görüşürüz.
Formu doldurur musunuz?
İyi günler abi, kolay gelsin.
Sağ ol. Ne vardı?
Ya bu Uras Solmaz'ı ziyaret edecektim de ben memleketten tanıdığım.
Ulan ne çok seveni varmış. Arayan arayan eveledi.
Öyledir öyle, çok severler. Nerededir acaba kendisi?
Ayrıldı o buradan. Hilmi abi biliyor ama nereye gittiğini. Onun da mesaisi bitti. Yarın gel öğrenirsin.
Vallahi öyle yapacağız artık abi. Tamam sağ ol, iyi günler. Az kaldı Uras az. Yarın ananın kuyruğu kopacak. Lan sen benim ızdırabım mısın ya? Alo.
Tercan abi sen misin?
Lan benim kızım tabii, kim olacak? Lafa bak, Tercan abi sen misin? Yok ben.
Benle maytap geçme abi ya. Ne oldu, bulabildin mi orası? Beni sordu mu? Ya iki çift laf etseydin, hatta yüzüne tükürseydin.
Ha buldum, Eskişehir'in girişinde beni bekliyormuş. Hemen buldum, tavla oynuyoruz şimdi.
Abi dalga geçme benimle ya.
La yürü git kızım, deniyor musun nesin ya? Hadi çok yazdı, kapa.
Ya abi.
La hadi tünele giriyorum, kapa. Sapık mıdır nedir ya?
Aa, kapattı. Baba. İyi misin? Bir doktor çağıralım.
Yok canım, ne doktoru.
Ya ama hiç iyi görünmüyorsun.
Geçer şimdi. Sabah kahveyi biraz fazla kaçırdık. Tansiyonum oynadı herhalde. Önemli değil.
Selamünaleyküm dayı.
Aleykümselam. Boş oda arıyorsan boş oda yok.
Yok abi, o da aramıyorum ya. Benim bir memleketten akraba burada kalıyormuş da.
Kim o?
Uras Solmaz. Yeni kazandı da.
Ha şu talebe.
He.
O yok. Gelmedi akşam.
Hadi ya.
Üf be kardeşim, yıktınız be binayı be.
Vitamin kadar odada nereye sakladın çantayı acaba?
Kuzularıma bak. Mışıl mışıl uyuyorlar. <laughs> Ya ben malı işte böyle saklarım Uras Efendi. 4 ay değil 4 yıl geçse bulamazsın.